Yani NATO şu an kendi mezarına geliyor. Türkiye ne yapacak? NATO ülkesi zaten NATO'nun Türkiye üzerinden nasıl bir kambur olduğunun en önemli örneklerinden birini şu an yaşıyoruz Ukrayna olayında. Batı ile Amerika Ukrayna'yı gazı verdi. Rusya'nın üzerine saldı. Rusya'ya kolunu kaptıran Ukrayna şimdi gövdesini kaptırabilir. Yani bizi sanki bir NATO ülkesi mecbur. Sen burada Rusya'ya karşı Ukrayna'nın ve Batı'nın yanında olacaksın gibi bir anlam çıkartmaya çalışıyorlar. Hayır kardeşim, Türkiye bağımsız politikalarını yapmalı ve en kısa zamanda bu NATO illetinden de kurtulmalı. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine bugün çok önemli bir video ile karşınızdayız. Öncelikle videomuzu beğenip paylaşmayı, bizlere destek olmayı unutmayınız. Sevgili dostlar, bugün Ukrayna-Rusya arasındaki gerilimi konuşacağız. Biliyorsunuz uzun zamandır dış politikada gündemi tutan bir konu. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilimin farklı safhalara evrilmesine bugün şahit oluyoruz. Özellikle Putin'in yaptığı açıklamalardan sonra Donetsk ve Luhansk bölgesinin tanınması gerçekten de Rusya ve Ukrayna krizi adına çok önemli bir olayın da başlangıcı olabilir. Özellikle Putin bu konuda şöyle bir söylemde bulundu. Leningrad sokakları bana çok önemli bir şey öğretti. Kavga kaçınılmazsa eğer ilk yumruğu atan siz olacaksınız söyleminde bulundu. Tabi bu söylem çok önemli. Yani kavga kaçınılmazsa ilk yumruğu sen atacaksın demesi demek ki Putin artık diplomasiden ziyade bir savaş kararı veya işte NATO'nun bu doğuya doğru genişlemesi karşısında bir şey yapmak istiyor. Onu da Donetsk ve Luhansk üzerinden yapmaya çalışıyor. Sevgili dostlar, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Ukrayna olayını kaşıması, kışkırtması, Ukrayna'yı, Zelenski'yi olmayan belki de olmayacak bir hayale sürüklemesi, Ukrayna'nın NATO'ya alınmak istenmesi vesaire, aslında Zelenski burada bir oltanın, yani balık tutmak için o balık Rusya, oltayı atanlar Amerika ve İngiltere ve Batı gibi gözüküyor. İşte o oltanın ucundaki yemin de Ukrayna olduğunu görebiliriz. Zelenski'nin olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla Zelenski'nin bu anlamda bir yem olduğunu, aslında boş bir hayalin peşinden gittiğini de görebiliyoruz. Burada Zelenski aklını başına devşirmeli. Çünkü aslında NATO'nun bu doğuya doğru genişleme projesinde Büyük Kafkasya ve Büyük Asya projesinde içine alan bu husus çok önemli. Bu sadece Ukrayna ile kalmayacak. Ukrayna bir başlangıç tahtası. Önce burada Rusya'yı yaralamak istiyorlar. Rusya'yı burada bir güçsüzleştirme anlamında bir tuzağa da çekmek istiyorlar. Dolayısıyla bu tuzağın, özellikle bakın bunu özellikle söylüyorum, bu tuzağın yakın zamanda başka ülkelere de Rusya'yı da o tuzağın içine sokmak için yapacaklar. Başka ülkelere de bu olayları sıçratmaları içten bile değil. Şu an özellikle Asya'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da bir takım olaylar baş gösterebilir. Yakın zamanda Asya'da, işte Türkistan coğrafyası dediğimiz bölgede, Orta Asya'da bu anlamda bazı olaylar gelişebilir yakın zamanda. Şimdi sevgili dostlar, Türkiye burada mutlaka ve mutlaka böyle bir savaşın asla ve asla tarafı olmamalıdır. Eğer bir taraf olacaksa da milli çıkarları veya işte Dış politikadaki o milli duruşu neye gerektiriyorsa onu yapmalı. Yani bugün baksanıza şimdi Türkiye'yi 2016 yılından beri bir kuşatma içine girmiş olan bir Amerika var karşısında. 2016 15 Temmuz başarısız darbe girişiminden sonra Amerika Türkiye'nin özellikle Rusya'yla ve dahi İran'la, Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerini kesinlikle ve kesinlikle çok kaygıyla izliyor. Yani Amerika Türkiye'nin bu hamlelerini yapmasını istemiyor. Bu bağımsız hamlelerin olmasını istemiyor. Dolayısıyla bunun için de 2016'dan beri iyi seyreden Rusya, İran ve Türk Cumhuriyetlerindeki ilişkileri Türkiye'nin bozmak istiyor. Bunun için de Türkiye'ye karşı sistematik bir şekilde bir kuşatma altına girmiş durumda. Şimdi bu kuşatma ne? Bakın burası çok önemli. Bu kuşatmada biz şimdi bakıyoruz güneyden, özellikle Suriye kısmından PYD ve YPG'ye yüksek miktarda uzun zamandır silahlar gidiyor ve hala gitmekte. PYD ve YPG'ye. Buradan aslında o PYD ve YPG'ye, o taşeron örgütlere, taşeron terör örgütlerine gönderilen silahlar yarın öbür gün namluları Türkiye'ye çevrilmek üzere gönderiliyor. Yine aynı şekilde Doğu Akdeniz'de Yunanistan, İsrail, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve dahi Mısır olmak üzere bunların bölücü ve yıkıcı propagandaları karşısında Amerika'da bunlara destek vermektedir. Hatta orada yapılan tatbikatlarda, namluları Türkiye'ye çevrilen tatbikatlarda, orada yapılmaya çalışılan o Türkiye'ye karşı tatbikatlarda yine Amerika'nın bu diğer Türkiye'ye karşı oluşan ittifakın içinde yer aldığını görebiliyoruz. Bununla beraber Yunanistan'da özellikle yaptığı yüksek miktardaki silah yığınakları, işte Larissa, Yunanistan'da yine Selanik, Kavala ve dahi son olarak Dede Ağaç'a yüklü miktarda Amerika'nın yaptığı silah yığınakları da aynı şekilde sözde bir tatbikat gerekçesiyle değil, aslında Türkiye'yi de buradan batıdan da kuşatma hamlelerine örnek olarak verilebilir. Şimdi Amerika Karadeniz'in kuzeyine de kafayı takmış durumda. Bakın Karadeniz'in kuzeyi ve Doğu Avrupa bölgesinden de Karadeniz üzerinden yine Türkiye'yi bir kuşatma altına almak istiyor. NATO ısrarla uzun zamandır zaten bunu istiyor. Rusya'ya karşı bir güç dengesi oluşturmak için Karadeniz'in kuzeyine çıkmak istiyor. Bunu Türkiye'ye işte belli projelerle yaptırmak istedi. Bir takım projelerle yaptırmak istedi. Şimdi aynı şekilde Montreux Anlaşması'nı delmek için harekete geçtiler. Putin bunun kesinlikle olmaması gerektiğini zaten diplomasi yoluyla belirtmişti Türkiye'ye. Ama şu anda bu hamleler de masada. Sadece Ukrayna-Rusya olayını bir Türkiye'den bağımsız görmemeliyiz. Hatta bakın bu olayın sonrasında Balkanlarda da çok ciddi bazı gelişmeler olabilir. Bunun da altını çizelim. Yani bu olay Türkiye'yi de etkiler, Balkanları da etkiler, Avrupa'yı da etkiler. Yani bakın mesela yakın zamanda bu olaylardan dolayı Avrupa'nın takınacağı tavırdan dolayı Rusya Avrupa'ya giden Rus gazını kesebilir. Bu Avrupa'yı çok zor duruma sokabilir. Aynı şekilde bizi de zor duruma sokabilir. Burada bizim de çünkü takınacağımız tavır çok önemli. Şimdi bazı insanlar diyebilir, Türkiye ne yapacak? NATO ülkesi. Zaten NATO'nun Türkiye üzerinden nasıl bir kambur olduğunun en önemli örneklerinden birini şu an yaşıyoruz Ukrayna olayında. Yani Türkiye NATO ülkesi çıkarlarını zedeleyecek ve hiçbir şekilde Türkiye'nin çıkarlarına olmayan bir olayı sırf NATO ülkesiyiz diye biz Ukrayna'nın, Amerika'nın, Batı'nın, İngiltere'nin yanında mı olacağız? Rusya ile sen çok iyi bir ivme yakalamışsın. 2016'dan beri Avrasya hamleleri yapıyorsun. Bu Avrasya projesi karşısında zaten Amerika'nın en büyük amacı bu. Şu an Orta Doğu'yu ve diğer bölgeleri bırakıp tamamen Doğu Avrupa'ya, Kafkasya'ya ve oradan da Asya'ya yayılmak istemesi veya buraları kafaya takması Avrasya Birliği'ne karşı oluşturulan bir denge oluşturmak istemesidir. O dengeye karşı başka bir denge oluşturmaya çalışıyor Amerika. Bunu iyi görmek lazım. Bu konuda yakın zamanda işte bakın Balkanlarda çok büyük çatışmalar meydana gelebilir. Bosna Hersek'te inanılmaz derecede bazı Sırp ayrılıkçı güçlerin silahlandığı kulağımıza geliyor. Bosna'da çatışmalar başlayabilir. Aynı şekilde Karadağ, önce bir kilise sorunu, Karadağ'daki Ortodoks kilise sorununu işte onlar şöyle bir talepte bulunmuştu. Aynı Ukrayna kilisesinde olduğu gibi biz işte Fener Rum Patrikhanesi'ne bağlanmak istiyoruz, Rus metropolitliğinden çıkarak diye. Şimdi burada bununla beraber bu Karadağ'da farklı bir çatışmaya da neden olabilir. Dolayısıyla Bosna Hersek, Karadağ gibi yerlerde de Balkanlarda bu Ukrayna-Rusya krizinin bir anlamda farklı bir perspektifini görebiliriz. Sevgili dostlar, Zelenski bir kere karşısında çok önemli örnek var Zelenski'nin. Bakın Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski aslında boş bir hayalin peşinden gidiyor derken bunu kastettim. Aynı şekilde bakın Gürcistan'da Mikhail Saakaşvili'nin yaşadıklarını, o hayal kırıklıklarını, dumura uğraması, deyim yerindeyse Rusya karşısında Batı'ya güvenip Rusya karşısında dumura uğramasının aslında bir nevi bu örneğidir. Zelenski buradan ders çıkarmalıdır. Aynı şekilde Ermenistan Başbakanı son zamanlarda Amerika ve Batı'ya yanaşmasından dolayı oralara güvenerek bir nevi Rusya'ya da kafa tutmaya hazırlanıyordu. Ama Rusya bunun önünü kesti. Azerbaycan ve Türkiye'nin de destekleriyle Azerbaycan orada Karabağ operasyonunu yaptı. Rusya sessiz kaldı. Bir nevi Paşinyan'ı cezalandırdı. Paşinyan da Batı'ya güvenmesinin karşılığında çok büyük hayal kırıklığına uğradı. Şimdi Zelenski buralardaki bu örneklerdeki bütün bu yaşananları iyi anlamalı. Yakın zamanda da Ukrayna bakın bölünebilir. Şimdi Ukrayna bölünebilir diyorum. Şöyle bir şey olabilir, söyleyebilirsiniz. Rusya bunu bölüyor. Tamam da daha Rusya hiçbir şey yapmadan buraları kaşıyan, ta okyanus ötesinden buraya gelerek Rusya'yı bir savaşın içine çekmek istemesi, buraları kışkırtması, deyim yerindeyse Ukrayna'yı gaza getirerek ön plana atması aslında Amerika'nın nasıl şeytanca projeler yaptığının da bir örneği bu. Yani buradaki Ukrayna'nın bölünmesi konusu Amerika'nın yüzünden biraz da gerçekleşiyor, Batı yüzünden. Batı ile Amerika Ukrayna'yı gazı verdi, Rusya'nın üzerine saldı. Rusya'ya kolunu kaptıran Ukrayna şimdi gövdesini kaptırabilir. Şimdi böyle bir tehlike var. Şimdi Donetsk'le, Luhansk'la bu olay kalmayacak. Yani bu olay çok enteresan, geniş çaplı Rusya'nın bir harekatına doğru gidiyor. Burada çok büyük sıkıntılar da doğurabilir. Ha, Türkiye geçmişte de olduğu gibi birçok olayda bakın Astana görüşmeleri falan vesaire, Suriye konusundaki olaylar, oradaki olayların yatışması, Rus, Türk ortak devriyelerin yapılması, bir anlamda tansiyonun düşürülmesi, Orta Doğu'da bunu yaşadık. Yine Türkiye devreye girip bir arabulucu rolüyle Ukrayna ile Rusya'yı bir masaya oturtup en azından anlaştırabilir. Ukrayna'nın da bir anlamda gözünü açması lazım. Bu anlamda böyle bir şey olursa Türkiye buradan örnek vermeli. Yani işte bak sonuçta Doğu Ukrayna, Batı Ukrayna diye ikiye ayrılma söz konusu. Bu örnekleri görmesi lazım. İşte Türkiye'de bunu diplomasi yoluyla çok iyi iki tarafı bir masaya oturtabilirse yani muazzam bir diplomasi başarısı yaratabilir bu anlamda. Şunu da söylemekte fayda görüyorum. Amerika'nın öyle bir şey ki Orta Doğu'da biz bunu çok gördük. Şimdi Doğu Avrupa'da da görüyoruz. Amerika girdiği her yerde kan, gözyaşı ve savaş ve bölünmeyi getiriyor. Amerika'nın girdiği her yerde bu var. Amerika ile İngiltere'nin ısrarla Ukrayna'yı oraya silah yığınağı yaparak savaşa da mecbur bırakması da önemli. Belki bugün Zelenski'ye sorsanız hiç bu yaşananların yaşanmamasını, Batı ile olan bu diyaloğuna aslında daha dikkatli, bu diyaloğun daha dikkatli olmasını isteyecekti belki de şu an. Ki buna benzer açıklamalar da geçenlerde yaptı diyalog konusunda. Dolayısıyla Ukrayna gerçekten sonu belli olmayan, bakın altını çiziyorum, çok büyük karışık ve kaos durumunda kalabilecek bir olaya doğru gidiyor. Yani o silah yığınaklarını Amerika zaten Ukrayna'ya yaparak, Ukrayna'daki askerlere NATO'nun, Amerika Birleşik Devletleri'nin orada askerlere eğitim verdirerek aslında Ukrayna'yı çoktan bir savaşa mecbur kılmaya zerk etti. Yani oraya artık o yola soktu Amerika Ukrayna'yı. Dolayısıyla Rusya bunun farkında. Rusya da diyor ki kardeşim okyanus ötesinden gelip buraları niye karıştırıyorsun? Şimdi Rusya gitse Amerika'nın dibinde Meksika'yı Amerika'ya karşı kışkırtsa, buralarda deyim yerindeyse Amerika'nın yaptığı gibi Meksika'yı gaza getirse ne yapacak? Amerika oturup izleyecek mi? Amerika burada sizce nasıl bir politika izlemeli? O yüzden buradaki olayı da mütekabiliyet esasında değerlendirmek lazım. Rusya kendi bölgesinde Avrasya hamlelerine karşı NATO'nun müdahalesini istemiyor. Yani NATO'nun doğuya doğru genişlemesi, bakın yarın bir daha söylüyorum, Kafkasya başta olmak üzere özellikle Asya, Amerika'nın Büyük Kafkasya projesi ve Asya projesinin de bir ayağını oluşturacak ve buralarda Özbekistan ve Kırgızistan'da Asya'da büyük bir iç ayaklanma, kaos veya Rusya'ya karşı yine Rusya'yı güçsüz düşürmek adına çatışmalar meydana gelebilir. Kazakistan'daki olaylardan daha şiddetli olaylar meydana gelebilir. Aynı şekilde Balkanlarda da Bosna Hersek başta olmak üzere Karadağ'da bu anlamda çok büyük bazı iç savaş, kaos benzeri olaylar vuku bulabilir. Bunu da buradan söyleyelim. Türkiye kesinlikle aklını başına devşirmeli. Zaten şu an ekonomimiz gerçekten kötü bir durumda. Bunu kabul edelim. Dolayısıyla ekonomimizin bu zamanlarda bu kadar kötü durumda olmasında bir de bir savaş olayı vuku bulursa daha da kötü günler maazallah bizi bekleyebilir. Çünkü Rusya'nın bu anlamda bir savaşa girişmesi hem bir doğalgaz krizi Türkiye'de, aynı şekilde Avrupa'da da dahil, hem bir tahıl krizi. Çünkü biz şimdi Rusya'dan buğday alıyoruz. Antalya'dan narinciye vesaire, meyve vesaire sebze gönderiyoruz Rusya'ya. Bu ticaret sekteye uğrayacak. Aynı şekilde turizm. Bu anlamda Ukrayna, Rusya, oradan gelen turizm sekteye uğrayacak. Siyasi krizler peş peşe başlayabilir. Dolayısıyla bütün bunları çok iyi incelemeliyiz sevgili dostlar. Ben Amerika'nın okyanus ötesinden gelip buraları karıştırmasını hiç doğru bulmuyorum. Zaten Amerika uzun zamandır bunun peşinde. Afganistan'dan apar topar çıkmasının da nedeninde Biden'ın göreve geldikten sonra kafayı zaten Rusya'ya taktığını biz biliyoruz. Yani görüyorduk söylemlerinden. Dolayısıyla Afganistan'dan apar topar çıkarak bir anda Doğu Avrupa'ya ve buralara yönelmesi aslında bir proje kapsamında oluyor. Bütün bunları iyi irdeleyip iyi incelemeliyiz. Yarın öbür gün yine söylüyorum, Avrupa ve İngiltere, Batı burada çok ilginç bazı ayrılmalar, burada fikir ayrılıklarından ziyade farklı ayrılmalar da baş gösterebilir ki NATO'da bunu görüyoruz. Bazı NATO ülkeleri NATO'nun buraya müdahalesini veya NATO'nun Doğu Avrupa'daki genişlemesindeki bu Rusya olaylarını çok doğru bulmuyor. Bulmadığını da belirtti NATO konseyinde. Dolayısıyla bu da NATO'nun içinde bir çatırdamaya neden oldu. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeceğim. NATO Orta Doğu'daki gibi böyle yaptığı hamleler, işte Afganistan'da birçok ülkede, bakın yine söylüyorum, NATO eğer doğuya doğru genişlemeye devam ederse kendi mezarına doğru genişleyecek. Yani NATO şu an kendi mezarına geliyor. Çünkü bu ayrılıklar gitgide artabilir. Bence benim şahsi kanaatim de videonun başında söylediğim gibi NATO'nun Türkiye'nin üzerinde nasıl bir kambur oluşturduğunu da bu olayda görebiliriz. Yani bizi sanki bir NATO ülkesi mecbur. Sen burada Rusya'ya karşı Ukrayna'nın ve Batı'nın yanında olacaksın gibi bir anlam çıkartmaya çalışıyorlar. Hayır kardeşim. Türkiye bağımsız politikalarını yapmalı ve en kısa zamanda bu NATO illetinden de kurtulmalı. Bir şekilde yavaş yavaş en azından Amerika'nın burada üslerini boşaltarak NATO'ya karşı başka bir güç dengesi oluşturarak bundan kurtulmalı Türkiye. Türk Devletleri Teşkilatı ve onun üst kademesinde Avrasya Birliği dediğimiz proje gerçekleşirse NATO'ya karşı çok büyük bir güç dengesi oluşturabilir. Burada bu çok önemli. Dolayısıyla yakın zamanda bu saydığım yerlerde de ve olaylarda da ilginç gelişmeler bekliyorum. Ama Putin bugün yaptığı açıklamalarda gerçekten, yani dün yaptığı açıklamalarda gerçekten çok ilginç şeyler söyledi. Donetsk ve Luhansk bölgesini tanıması sadece önemli bir olay değil. Aynı zamanda da yine söylüyorum, bu söz, Putin'in bu sözü söylemesi, bakın ne dedi Putin? Leningrad dedi bana, Leningrad sokakları bana çok önemli bir şey öğretti. Eğer kavga kaçınılmazsa ilk yumruğu sen atacaksın dedi. Demek ki Putin artık diplomasiyle kafasından çıkarmış. Zaten geçenlerde yaptığı nükleer balistik füze tatbikatlarını da aslında Amerika'ya ve AB'ye bir mesaj olarak yaptı burada. O nükleer tatbikatı. Yani diyor ki her seçenek masada, ona göre diyor aklınızı başına devşirin diyor. Şimdi Amerika'nın daha önce çok blöf yaptığını gördük birçok bölgede ama Putin'in ben çok fazla yakın dönemde blöf yaptığını görmedim. Gürcistan örneği bunun en büyük örneği. Ermenistan yine örneği bunun en büyük örneği. Sevgili dostlar, Ben bir özet geçmeye çalıştım. İlerleyen süreçte Ukrayna-Rusya gerilimindeki olayları yeniden detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Kanalımızı beğenip videomuzu da paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.